Evet arkadaşlar, bilin bakalım neredeyiz?
Neredeyiz?
Cambridge'deyiz bugün.
Bugün Cambridge'deyiz.
Hande'yi üniversiteye kaydediyoruz. <laughs> Geçenki duası kabul oldu.
Çok şükür dualarım kabul oldu ve yüksek lisans için bugün başvuru yapmaya geldim.
Ve evet. Tebrik ederiz. Ne demek istersin?
Teşekkür ederim. Yani geçen çok dua etmiştim. Benim o videomdan görüp Norwich'teki o kız gel başla dediler. Bir de hani benim biraz böyle edebi kişiliğimi falan da YouTube'dan görünce
Aynen. <laughs> Neyse, uzatmak istemiyorum daha fazla.
<laughs> her neyse bugün gezmek için
<laughs> Kabul edildim. <laughs>
<laughs> söylediğimiz şey şakaydı. Geçenki vlog, bir önceki Cambridge vlogunu izlediyseniz orada ben buradan çok etkilenip inşallah burada yüksek lisans yapabilirim diye bir dua etmiştim. Ve öyle aklına gelmiş. <laughs> Nereden esti ben de anlamadım. Şimdi bir yere geldik yemek için. Hamburger yiyeceğiz. Çünkü kahvaltı şu an, yani aslında şu an saat 1'e geliyor. Biz kahvaltı yapmadık ama hem öğlen yemeği gibi olmuş olur hem de akşama kadar tok tutar. Burası da sadece tavuk helal dedi. Ama isterseniz hamburgerlerin öbür seçtiklerinizin içini de tavukla değiştirebiliriz dedi. Şimdi bakıyoruz. Yemek bulmak zor, evet helal bir şey bulmak ama böyle kahvaltı yapmak da en çok bunda zorlanıyoruz muhtemelen.
Aynen, aynen. Kahvaltı, yani her türlü pizza falan bulabiliyorsunuz. Bir şeyler bulabiliyorsunuz.
Evet.
Helal olabilecek işte peynirli falan. Ama kahvaltılık yok bir şey ya.
Evet.
Gerçekten yok.
Kahvaltıda ya Türk bakacaksın ya da aynen işte kruvasan falan, helal içerikli bir kruvasan bulacaksın.
Ya da tost falan alacaksın işte. Başka. Aynen. Ki onlarda da çoğu helal falan diye belirtmiyor yani çoğu şeyde.
Aynen.
Ben bayağı beğendim ama.
Çok güzelmiş.
Ben de çok beğendim şeyini.
Yemek de güzel. Bu da çok güzel.
Aynen.
Galiba sodayla karıştı böyle.
Servis ücreti ayrı almışlar.
54 sterlin. 5 sterlin servis ücretimiz zaten şeyin yanındaydık. Biz kendimize servis yapabilirdik aslında.
<laughs> Aynen.
Sterlin mi bayıldı?
Bakayım bir saniye şu.
Lemonade, oha, limonata 9,5'muş. Ha şey, toplu aldık diye öyle.
Hı.
Hande senin hala mikrofonu kapalı. Şeyin suyun kapalı. <laughs> Su bedavaymış yalnız. O da iyiymiş. Çünkü hiç içmedik neredeyse.
Ama hamburgerin tadı çok güzeldi yani, o yüzden hiç sıkıntı yok.
Gerçekten değer yani. Pişman mısın?
<laughs> Yo, değilim. Aklım hala yiyemediklerimde.
Bazı yerlerde hani şey oluyorsun. Bazı yerlerde hani aa, falan boşu boşuna para verdik diyorsun da.
Hmm.
Buna harbi değdi ya. Handoş. Böyle fotoğraf çekecekmişsin. Bunu çekip
Ters, sen ters biniyorsun ama. Şey, Nasrettin Hoca.
evet ters biniyorum. <laughs> Böyle biniyorum.
<laughs> Nasıl?
<laughs> Bak bunu şey yapıp etiketleyin bizi diyorlar. Yani şu an etiketlemek zorundayım.
Hmm.
Şuna bir baksana.
Yine burada asalar falan var. Yani Harry Potter'ı İngiltere'de
Dışarıda da var.
Çok güzel görünüyor.
gittiğiniz her yerde, en alakasız yerlerde bile görebiliyorsunuz.
Bir aymış yalnız. Oo, müzik falan.
Yalnız müzikle falan şey çok güzel olmuş.
Ama baksana normalde de simli bak.
Bir aymış bu. Bak, bak.
Three times for love.
Kalorisi mi düşüyormuş şey yapınca?
Aynen 3 kere çevirince kalorisi düşüyor.
Simli bir şey.
Daha tatlısı var yanında.
Ana.
Dobby. Dobby'ydi değil mi bunun adı?
Haha, Dobby. Şunu gördün mü?
Hangisini?
Şunu.
Ha şunu diyor.
Ters duran.
Enes asanı seç. O seni seçecek gerçi.
Neydi? Neydi? Dur bir saniye.
Asayı tutunca o seni seçiyor.
Neydi? Bir tane biliyordun sen. Bir şey deyince flash açılıyor ya.
Ha, ne?
iPhone'larda bak bir özellik bu.
Dur, neydi o?
Elimi değdirmiyorum bak. Hey Siri. Lumos.
Oo, inanmıyorum. Bu arada Orta Çağ'da şöyle bir şey biliyorum.
Ben bunu alacağım.
<laughs> Vallahi gerek yok.
Bizim derslerden hatırladığım kadarıyla cadılar aslında şifacılar olarak biliniyormuş. Yani şifacılar cadılar olarak biliniyormuş ve mesela otlarla ilgilenip böyle şifa kürleri falan yapıyorlarmış. Bu yüzden de bunları tehlikeli olarak görüp yakmakla cezalandırabiliyorlarmış diye hatırlıyorum.
Çok şey değil.
Ben konuşamıyorum hani şey yaparken.
Baksana, 3 tanesi 11'miş.
Konuş almak istiyorsun sen ondan sanki.
Evet, istiyorum.
Bir bak helal mi ama?
Ya ben helal diye biliyorum ama.
Ama adama sorsana.
Tamam bir bak onayla.
Adama sorsana da.
Adam bilmez ki muhtemelen. Çoğu bilmiyor.
Aynen.
Dın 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 haram.
Bu çok kötü oldu şu an.
No no no.
Bu arada bu uygulamanın adı Take Halal Food. Yani çok soruyorsunuz, o yüzden söyleyeyim.
Aynen soranlar oluyordu. Once Upon a Time. Bu kimin şeyi?
Aa, bu da çok güzel. Once Upon a Time, Taylor Swift.
Parçası? Hayır be. Evcini Grinko.
Evgini.
Evcini.
Evgini Grinko.
<laughs> Onu dinleyebilirsiniz. Çok güzel.
Once upon a time, a few mistakes ago, I was in your side.
Hadi. Hande'nin dediği mi benim dediğim mi daha güzel?
<laughs>
Onu siz söyleyin. <laughs>
Ne dediniz?
Once Upon a Time. Kimin?
Sen de başka bir isim söyle.
Bilmiyorum, anlamıyorum ki.
<laughs> Şu şeyin ismi bir parça. Hande dedi ki Taylor Swift'in dedi. Ben de dedim ki Evgeny Grinkova. Nasıl telaffuz ediliyor bilmiyorum ya.
Bunun güzelliğine bakar mısınız? Bak.
Bak.
Senle ben.
Süper ileri. Nargile de alabilirsin.
Burada nargileci yok mu?
Bak güzel nargile varmış. Bak işte nargile.
Tamam ama ilginç.
Enes ilk geldiğin gün alsaydık.
Aha, Ubumu muydu?
<laughs> Şu
Ne bu? Ubumu mu?
<laughs> Labubu.
AK-47'liler var.
Labubu mu?
<laughs>
Hayır be, neydi?
Ne? Hubble Bubble.
Ha, Hubble Bubble aynen. <laughs> Bu.
<laughs>
Sen nereden biliyorsun lan onu bu arada?
Neyi?
<laughs> Bu gibi bir şey olduğunu. Demek ki duymuşsun. <laughs>
Hayır, ben satmak için
Nargilenin adı Hubble Bubble.
Ha.
Öbür oyuncağın adı Labubu. Enes ikisini yanlışlıkla <laughs> harmanlayıp Labubu. Bizim Dilara'nın adı gibi oldu.
Aynen.
Gülrabu. Aa, üzerine de elmalar var bu arada.
Şu çok dikkat çekiyor bak.
Aynen.
sağdaki çok iyi kırmızı.
Aynen.
Newton'un o yer çekimini keşfettiği elma ağacı diye söylenen, elmanın kafasına düştüğü ağaç.
Evet.
Ama Newton burada okumuş sadece. Bunu da buraya bu şekilde sembolik olarak koymuşlar, konuşabilsem bir de.
Gidelim. Bisiklet trafiği çok burada. Onun için şehrin her yerinde bisiklet yolu falan da var. Şehir küçük olduğu için çok ideal ya.
Aynen.
Gerçekten.
Burayı tekrar Eskişehir'e benzetebilirim yani. İkinci kez yine aynı hissiyatı verdi. Gerçekten çok sessiz ve bisiklet, öğrenciler, turistler de olmasına rağmen yine de sessiz var.
Her yeri sessiz ya gerçekten. Turistler de ona ayak uyduruyor yani. Değil mi? Aynen. Kimse kimse gereksiz ses yapmıyor.
Güzel. Nasıl geçiyor?
Çok iyi.
Bence de güzel.
Çok güzel. Öncekinde biraz daha ışık güzeldi ve çok sinematik görüntüler çıkıyordu. Ama bu kez tur şeyimiz, ne denir ona?
Rehberimiz.
Rehberimiz aşırı komik.
Aynen.
Az önce bir şaka yaptı, aklım çıktı. <laughs> Kafasını köprüye vurdu sandım. Ayağını yere vurmuş. Ve çok güzel bence bilgiler veriyor.
Aynen.
Dikkat çekici bilgiler veriyor. Mesela az önce Trinity College'dan geçtik. Orada şu an İngiltere Kralı oranın sınavından geçememiş. Sonra annesi çok fazla para vermiş girebilmesi için. Ve daha sonra da çok kötü bir puanla mezun olmuş.
20'ye hallettik bu kez kişi başı. Ve gerçekten güzeldi. Bu adam çok daha iyi anlatıyordu.
Kesinlikle.
Siz de gelirseniz B'yi bulun. Adı B'ymiş.
Öncekinde hep böyle bilgi, çok bilgi aktardığı için bir süre sonra yani şey oluyor, insan dinlemek istemiyor. Çünkü etrafa bakmak çok daha güzel.
Yani biz aynen.
Ama verdiği bilgiler çok <laughs> garip bilgiler.
Bu kez bu hani bilgi veriyor. Aslında mesela yanlış bir bilgi falan da veriyor. Böyle <laughs> bir şey yapıyor.
Bilerek.
Hatta diyor ki bir tane bir şeyin açıklamasını demiş ki "I love Chinese student." Öyle açıklamasını yapmış. Sonra bunu insanlar böyle duyurunca bu kez kovuluyordum falan diyor. <laughs> Doğrusunu falan söylüyor işte. Bakın burada geçen uğrayamadığımız bir vintage forma satan yer var.
Girelim.
Oraya bir girelim.
Bir kez girelim.
İşte bir Liverpool forması var. Yalnız Fenerbahçe forması gördüğüm gibi oldum.
Bunlar ne kadar acaba?
<laughs> Bak fiyatlarına. 85 mi? Pahalıdır ya.
83 bayağı pahalı.
Acaba orijinal mi?
Bence orijinallerdir bu fiyat olduklarına göre. Şu Arjantin görüyorum şurada. Bu Arjantin mi?
Hayır.
Değil. City mi bu? Eski logo.
Yani Arjantin olabilir o. Kim o?
Bir bakalım isim kim? 9 ismi yok. Oha. Çok güzel. Logoları çok farklı değil mi?
Türk sandım ha.
Bunlar ne logo?
Lan nerede?
Aa, Türkiye.
He? Oo, bunu alalım mı?
Nasıl forma?
Bunu alalım mı?
Güzel bu arada bak.
Harika. Yemin ediyorum harika. Fiyatı ne?
Wi-Fi ile oyunu.
Kimin bir de? Ya, tüh, ismi yok ya. Tüh. Tuncay'ın falan olsaydı var ya.
Sadece şey.
Bu bayağı güzelmiş ama ya giyilir her yer.
Çok hoş.
Harbiden. Bu lisansı olduğu için şeydi aynen. Lisansı olunca böyle bir şey oluyordu bunlarda.
Demek adam koleksiyoncusu.
Bir baksana. Fiyatı yazmıyor bunun. Bu fiyatsız çünkü. Buna fiyat veremezsiniz.
Bu pahalı. <laughs>
<laughs> Başka yok mu Türkiye şey?
Baksana.
Bak Almanya'nınki de bayağı güzel.
Ne kadar güzelmiş.
Bunu da Beşiktaş sandım bir an. <laughs>
<laughs> Fiyatı kaçmış bunun? Yazmıyor mu?
80, 120.
Bayağı iyi.
Değil.
Buradan Beşiktaş olduğunu anladım.
Kaç yılı? Muhtemelen çok eski değildir o ya.
Çok iyi ya. Bu ne kadar acaba?
2023 2024.
Vay.
Aynen, çünkü Papara yazıyor.
Kaç para? 40.
10
10 mu?
10 mu?
88.
<laughs> Enes.
80 mi? Çok pahalı ya.
Yani zaten orijinal o kadar. Bayağı
Hmm.
Turkish. Yeah, we have to.
Yeah.
Yeah, okay.
<laughs>
We've got some Fenerbahce as well.
Al, okay.
The only one we have at the moment is. So yeah, we've got Besiktas.
Tuncay'ın falan olsa uf harika olur.
Failed.
So it's quite 2009.
It's yeah.
İşte Alex var ne? <laughs>
You know, I was expecting seeing some names like Alex de Souza and Tuncay Şanlı. <laughs> Yeah.
And we did have, I think we had a Galatasaray as well.
Güzel formalar var. Yani çıkmak istemedim aslında. Hatta çok pahalı olmasa alırdım da. Ama biraz fazla pahalı.
Evet, ben onu deyince o dedim, çok iyiymiş.
İşte 120, 80 falan o civarlarda.
Evet.
Ama çok güzel formalar var. Özellikle Hande Türkiye'nin formasını buldu bir tane. Harikaydı. Gerçekten onu alırdım kesin.
O bayağı güzeldi. Çok eski duruyordu bir de.
Ama isim olmasını isterdim arkasında bir Tuncay Şanlı falan görsem var ya. Veya Semih Şentürk. Alınırdı yani baya.
Sonra bir de Beşiktaş buldum.
Sonra aynen Papara'dan parayı görmüş <laughs> şeyde yazdığını.
<laughs>
Kolunda Papara yazıyor ya. Oradan Beşiktaş'ı buldu.
Bugün yanlışlıkla minicik şeyde de Galatasaray şeyi gözüme çarptı.
<laughs> Evet.
<laughs> Bugün garip bir gün.
Dedektör gibi gözleri yani maşallah.
Şahin gibi. <laughs>
Sonra adam geldi yanımıza işte oranın sahibi. Bizim Beşiktaş formasına baktığımızı görünce Türk olduğumuzu anladı herhalde. İşte sordu işte Türk şeyleri falan. Ondan sonra bize dedi ki Fenerbahçe, Galatasaray falan şeyler de var dedi. Ben de Fenerbahçe'yi gördük. Fenerbahçe de güzeldi ama yine isim yazmıyordu arkasında. Galatasaray gösterecekti. O da satılmış. Onu da gösteremedi. Mesela bu ne hediye
Mulu mulu mulu. Bak 12 sterlin altına bak.
Ciddi mi? 8.
Bu 15. Ne farkı var?
15 mi?
14.90.
Oha. Bunun nesi 15? Kırmayayım ha.
Ne oldu?
15 sterlin şu kupa. Şu da 8 bak ama bu çok güzelmiş.
Hadi ya. O daha güzelmiş yani. Şu alttaki lacivert de çok güzel.
Aynen.
O ağır sanki.
10 sterlin. Bak bunu alırsın yani şunun yerine.
Ben bunu alacağım.
Ne için? Kendine mi? Enes bize asla alma onu. Kendine mi alıyor?
Tu quoi?
Kendine mi alıyor?
Bak.
J'adore. Je trouve ça fait.
Kendini alıyorsun. Okey. Ama yalan söylüyorsan bu hiç güzel bir şey değil.
Yani alma alma. Çok pahalı.
Evde bir tane
Gerçekten çok pahalı. Evde 2 tane var pembe kupamız.
Oo, bunlar kokuyor. Sabunlar kokuyor.
Bak bunlar da kokuyor muhtemelen.
Rübab. Işkın otu.
Kın kın kın.
Bu şeker mi? Aynen şey.
Oo.
Mint de olabilir şey.
Hiç güzel kokmuyor.
Mint aynen.
Bir kokla.
Ay,
Oha bak kokla.
Kokla sen.
Kokmuyor işte. <laughs> Kokladım, kötü kokuyor.
Sen bunu bir kokla. Hı.
Çok güzel kokmuyor.
ne kokuyor ki?
Harika kokuyor ya.
Zafer çok güzel kokmuyor.
Alamadın mı?
Aa.
İç kısmına.
<laughs> Kokmuyor.
La, ama şu tarafa bir baksana.
Şaka.
Bak, hayır.
Bak bunu bir kokla.
Ha bu
Şeftali.
Şu tarafı kokuyor sanki.
güzel kokuyor biraz. Yok abla kokmuyor.
Ben koklayayım.
Yok vallahi kokuyor.
<laughs>
Dedim zorlarsın belki. <laughs> Plastik kokusunu alıyor belki.
Ama kokuyor gibi geldi.
Bakın. Uuu, kıyamam sana, troll mü yaptın?
Hep beni kandırıyorsunuz.
Handoş kokulardan kaçtı. Handoş'u kokulardan kaçırdık ilk defa.
Beni trollüyorsunuz ya. Ben böyle küçük şeyleri çok seviyorum. Minik şeyleri. <laughs> Bu Sylvia Plath'ın hayat hikayesine bir bakın.
<laughs>
Çok üzücü. Kendini kafasını fırına sokarak intihar ediyor.
O mu?
Bu çok üzücü.
Bu intihar mı ediyor yoksa bunu onu yazan mı bu?
İntihar ediyor. Hayır, bu kendi hayatı.
Hayır, onun hayatını inceliyor.
Hı. Bak şair diyor zaten.
Doğru, tamam hatırladım. Lord Byron, onu duydum.
Lord Byron bunu anlatmıştı ya işte şey diye.
Milton. Onu duydum aynen, anlatıyordu da.
Hatta ayıyı da resmetmişler. Ayı getirmiş okula çünkü kedi köpek yasak yazmışlar.
Aynen.
Kedi köpek yasaksa o da ayıyı getirmiş.
Ayı mı? Ayı mı demişti? Ben kuş anladım.
Ayı dedi. Ayı dedi.
Baksana hep.
Hı. Birim nasıl ayı getiriyor?
Vallahi ayı dedi. Bak hatta ayı var yanında, görmüyor musun?
Doğru, mantıken aslında evet.
Sen hiç dinlememişsin sen.
Hiç dinlememişsin.
<laughs> Ya ben bir şeyle uğraşıyordum ama bir yandan. Hangi kupa?
Arkadaşlar şimdi antropoloji buldum. İngiltere'de ilk kez böyle karşıma çıktı. Safa. Şuradaki harfli kupalarını uzun zamandır beğeniyordum. Bak karşımda direkt H olarak kalmış. HJK, Hande Jimnastik Kulübü.
<laughs> Abla sen niye kulüp oldun ki?
<laughs> 12.
Enes az önce 10 sterlini aldırmadı.
Bunu mu alacak?
Evet, H yazıyor. Bir de S'li alalım.
Tamam ben alacağım.
Seydi mi alacak?
Sen al. Almayayım mı?
Ben alacağım.
H'yi alalım bence, gelecek ayda S'yi alırız.
<laughs>
<laughs>
Allah'ım ya. Tamam, H'yi alıyorum ben o zaman.
Tamam ben de seni alacağım.
Bak S küçük değil.
Şundan alalım küçüğünden, belki daha ucuz.
<laughs>
Tuzlu
<laughs> Tamam yeter işte. Şunu açarız içeriz.
Of ya. Of ya.
Bakın ben
Fakir YouTuber olmak çok kötü bir şey. <laughs>
seni...
Enes hayır be. Ya bak şu.
Hayır hayır. Ama alacağım, onu da alacağım.
Enes Londra'dan bana bir şey alırsın, boş ver.
Ya sen yeter her şeyi alma diyordun.
<laughs>
Bak ben bek almayacağım.
<laughs> Thank you very much.
Bardağını aldın, mutlu musun?
Mutluyum.
<laughs> Alsın alsın.
Hadi ne yapayım artık yani.
Durmayacak çünkü. Bu kez geçti mi Enes?
Hadi hadi.
<laughs>
No, we can use the same one. Yeah.
Yani.
Hayırlı olsun. Enes kesene bereket.
Teşekkür ederim. Şimdi camiye gidebiliriz. Şükür namazı kılmaya.
Hadi bakalım. Bak tesbih de varmış. Bir de tesbih alalım. Tesbih de alalım mı? Camiye gideceğiz.
Teşekkür ederiz Enes. Kesene bereket.
Abi yırttın zannettim.
<laughs> Kaç paraymış yırtsaydım bakayım kaç para borca giriyor. Oo, 48 sterlin.
Ne lan?
Dokunmayayım lan buna.
Tespih mi aldın? Kaç tane? Bir.
Bence o kolyedir ya muhtemelen.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Siz benim sizi soktuğum yerle niye bu kadar dalga geçip <laughs> eğleniyorsunuz?
Benim çok pahalı, çok çok.
Evet, ışık gerçekten.
Bak bu tesbih <laughs> 48 sterlin.
Şu çok güzel değil mi ama? Bu bana çok yakışmaz mıydı?
Evet, bu gerçekten güzel.
Evet, yakışırdı.
Her beğeni Hande'ye bu.
Sana ne yakışmaz? Ben de bunu almak için bakayım kaç beğeniye ihtiyacımız varmış.
Evet. Muhtemelen 100 falan.
128 sterlin. Yani 128 bin izlenirse 128 sterlin kazanır.
Evet.
128 bin izletelim arkadaşlar.
Hayat bitti. <laughs>
<laughs>
Ya bir kere de şu kamerayı kullanamıyorum ya. Çekilmiyor.
Ya Hantoş, bisiklet gitti.
Ya ama baksana yanıyor.
Niye yanıyor?
Yanıyor ama çekmiyor. Tüh ya.
Ver şu kamerayı. Bu kamerayı çöpe atacağım en son. Oo, çok güzel be.
Çok iyiymiş ha. Ben Amerika'da kalırken yabancı ve Müslüman bir ailenin yanında kalıyordum. Onlarla beraber Ramazan boyunca beraberdik. Çocuğu bırakmak için sürekli camiye girip çıkıyordum. Ve ondan sonra hani Amerika'da böyle şeyler daha fazla vardı. İngiltere'de bu şekilde daha gelişmiş bir cami hiç görmemiştim. Şu duygu çok farklı. Yani hep biz tabii Türkiye'de Türk Müslümanlarla beraberiz ama aslında o kadar fazla ülkeden, farklı ırktan Müslüman var ki. Ama İslam'ın hepimizi buraya toplaması çok farklı oluyor. Ve benim onlarla beraber bu ortamda bulunmak, işte selamlaşmak falan çok hoşuma gidiyor. O yüzden bu hissi uzun bir süre sonra tekrardan burada yaşıyorum ve bunun aslında bir his olduğunu da şu an anlıyorum. Şimdi buradan sonra muhtemelen eve gideceğiz ama ne yapacağımızı bilmiyorum. O yüzden buradan bir kapanış yapayım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.